Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı uzman doktor Şebnem Tamcı ve beyin ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Seymen Özdemir stüdyo konuklarımız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Evet, tekrar hoş geldiniz.
Efendim, İzmir'e sevgilerimizi göndererek başlıyoruz programımıza. Konumuzsa bel boyun fıtıklarının tedavisi ve rehabilitasyonu tabii ki Şebnem Hocam da burada olunca.
Evet.
Ee, öncelikle e, bel ağrısı en sık rastlanan ağrılar kategorisinde ilk üçteymiş herhalde, değil mi? Ama her bel ağrısı da tabii ki fıtık olarak değerlendirmemek lazım. Aralarındaki farkları öğrenebilir miyiz?
Evet. Bel ağrısı toplumda en sık görülen problemlerden birisi. Öyle ki her yüz kişiden seksen beşi ömrü hayatında bir defa beli ağrımıştır ya da ağrıyacaktır. kırk beş altmış yaşları civarı. Ee, kişilerin e, yaşam kalitelerini olumsuz etkiler bu bel ağrısı. Aynı zamanda ülke ekonomilerini dahi etkiler. Sayıca çok olduklarından dolayı, iş güç kaybı olduğundan dolayı. Ee, öyle ki Amerika verilerinde yıllık yüz milyon dolarlardan bahsedilir. Ee, bel ağrısı giderleri konuşulurken. Be, her bel ağrısı evet fıtık değildir.
Fıtık mıdır? Değil.
Bel ağrısının çok nedeni var. Bu nedenlerden hani şöyle ikiye ayırırsak mekanik ve mekanik olmayan nedenler diye. Mekanik olmayan nedenler daha az. Önce onlardan başlayayım. Mesela romatizmal hastalık, hastalıklar. Ee, genç erkek sık bel ağrısı olan e, hasta kişilerde mutlaka bir ankilozan spondilit romatolojik hastalığı bakmak gerekir.
Düşünmek lazım.
Fibromiyalji günümüzün kadınlarının evet başının belası diyelim.
Tabii. Yaygın. Strese bağlı. Evet.
Ee, bunun dışında iç organlarla ilgili problemler, kadınlarda jinekolojik problemler, böbrek taşları, böbrek enfeksiyonları, gastrointestinal sistemdeki problemler, abdominal aort anevrizması gibi az rastlanır ama ölümcül olan problemler de bel ağrısına neden olur. Bunun dışında enfeksiyonlar, tüberküloz, brusella, Lyme hastalığı gibi hastalıklar omurgayı sever. E, tümörler maalesef e, o bölgeden e, kaynaklanan primer tümörler olabileceği gibi e, metastatik tümörler de bel ağrısına neden olur. Meme e, ya da e, prostat kanserleri oldukça e, sık gösterir.
Olabilir. Peki burada bel fıtığını düşünülecek noktada, şimdi bu sefer hocamız da burada servikal lumbar bölgedeki disklerle ilgili bir problem olması gerekiyor. Sinire bası yapması mı gerekiyor? Kimlerde görülür? Bel ağrısını ekarte ettik. Ee, film mi çekilmesi gerekiyor yoksa bir anamnezle de hemen teşhis koyabiliyor musunuz? Bel fıtığı kimlerde görülür? Neden görülür? Size sorayım hocam bunu, evet.
Ee,
Bir şey daha söyleyeyim. Fizik tedavi ortopediyle de beraberdi. Şimdi beyin cerrahiyle beraber fizik tedavinin önemini de burada ayrıca görmüş oluyoruz.
Evet, biz ekip arkadaşıyız.
Ekip olarak, evet.
Evet.
Bel fıtığı omurların arasındaki diskin e, basınç altında fıtıklaşarak sinire basmasıdır.
Evet.
Temel olarak mekanizma budur. Vücudumuzda yirmi dört tane omur var. Bu omurlar üst üste yerleşerek e, vücudumuza şeklimizi veriyor ve ayakta durmamızı sağlıyor.
Evet. Bu örnekte de göründüğü gibi. Evet.
E, en alttaki beş tanesi bel bölgesi omuru.
Bel bölgesi.
Bu beşliye lomber bölge diyoruz.
Lumbar bölge diyoruz. Evet.
E, her iki omurun arasında disk dediğimiz kıkırdak yapı var. Bu disk yapısının ortasında çekirdek, e, daha çok jelatinimsi bir yapı e, ve çevresinde bir e, güçlü bağ yapısı olan anülüs var. Diskin görevi iki kemik arasında yastık görevi yaparak bir nevi amortisör görevi görüyor ve basıncı emiyor. E, günlük yaşamda e, eğilip kalkarken, iterken, çekerken, tekrarlayan e, yüksek ağır fiziksel aktivite altında tolere edemeyeceği bir basınç olursa dışarıya doğru bombeleşiyor, fıtıklaşıyor ve buradan çıkan sinirlere baskı yapıyor.
Bombeleşir. Nasıl yapabilir?
Buradan hangi sinire baskı yapıyorsa ona yönelik de semptomu oluyor hastanın.
O sinirin uzandığı noktalarda semptomlar ortaya çıkıyor.
Semptomları.
Evet.
En çok kimlerde görülür derseniz otuz beş elli yaş yetişkinlerde görülür.
Evet. otuz beş bizim bir grupta yani. otuz beş yaş.
<laughs> Evet.
Evet.
Erkeklerde kadınlara göre iki kat daha sık görülür.
elliye geldik biz de.
Hocam meslek gruplarıyla da alakası var mıdır bunun, değil mi?
Var. Ee, bahsettiğim bu fiziksel aktiviteyi tekrarlayıcı, yüksek yoğunlukta yapan meslek gruplarında vardır.
Çok eğilerek değil mi? Hani
Eğilerek, evet, zorlayıcı aktiviteyi sigara içenlerde görülür. Yüksek ihtimaldir. E, ailesel öyküsü olanlarda bel fıtığı görülme ihtimali yüksek.
Kilolu kişilerde.
yani ailede varsa o zaman tekrar bir sonraki jenerasyonda çıkma ihtimali daha mı yüksek?
Evet.
Daha yüksektir.
Genetik.
Kilolu kişilerde de tabii risk oluşturuyor.
Kilolu kişilerde kesinlikle.
Evet. O kas yapısı zayıf olan kişilerde.
Çünkü oradaki diskin taşıdığı yük her zaman daha fazla oluyor. Normalden daha fazla yük taşıyor.
Herkes de aynı şikayetlerle mi karşılaşıyoruz? Bel fıtığı şikayetleri, semptomları değişebiliyor mu? Size geldiğinde danışanlar neler söylüyor mesela?
Bel fıtığı semptomları herkeste aynı değildir. Klasik semptomları var ama mutlaka bu klasik semptomları içermesi gerekmiyor. E, belde başlayan ağrı daha sonra bacağa yayılır. Klasik semptom budur.
Bazen iç organları bile etkiliyor, evet, ilerleyince.
E, e, hangi bölgede sıkıntımız varsa, biraz önce sizin söylediğiniz konu, bacakta oraya yayılan ağrı, uyuşma ve güçsüzlük olur.
Evet. Tutulum yapmışsa. Evet.
E, ileri durumlarda idrar, idrar ve gayta kontrolünde bozukluk olur.
İdrarını yapamama falan duyuyoruz. Belki kontrol bozuk. Bu o zaman hemen biraz erken girdik belki şimdi de. O zaman mesela cerrahi düşünülebiliyor ama sanırım günümüzdeki konsept yaklaşım cerrahiye gerek kalmadan burada işte fizik tedavi ve öncesinde bir takım işlemler yapılabiliyor. Burada mesela böyle bir danışan geldi. Siz bir güzel bir ekipsiniz. Fizyoterapistiniz de var. Daha önce de sizi konu, konuk almıştık. Buradaki danışana yaklaşım nasıl oluyor hocam? Yani ilk geldi nasıl bir yol çiziyorsunuz?
Evet.
Buradaki yol süreç nasıl işliyor?
Evet. Akut bel ağrısı bize geldiğinde ilk önce Yatak istirahati öneriyoruz.
Evet.
Yatak istirahatiyle omur üzerine binen yük azalıyor, kas, kas spazmı çözülüyor. E, bu yatak istirahatinin de çok uzun süre olmamasını istiyoruz. Böyle üç gün, hadi yedi gün şeklinde. Bu yatak istirahati sırasında mutlaka egzersiz veriyoruz, kaslar e, zayıflamasın şeklinde. E, ağrı kesici ilaçlar vererek ağrıyı azaltmaya çalışıyoruz. E, hafif masaj, sıcak uygulama bu, bu zamanlar iyi geliyor. Sonrasında ağrı kontrol altına alındıktan sonra torakolomber korse kullanıyoruz. Korse ile beli stabilleştiriyoruz, sıkılaştırıyoruz.
Sıkılaştırıyorsunuz.
Ağrı o, o zaman daha azalıyor ve sonrasında da hemen harekete, günlük yaşam aktivitelerine yavaş yavaş geçmesini bekliyoruz.
O korseyi günlük hayat içerisinde mi yapıp takıyor yoksa uyurken mi takıyor?
Uyurken takmaması gerekiyor, yatarken çıkarması gerekiyor.
Takmaması gerekiyor. Neden hocam? Onun özel bir anlamı mı?
Ee, şöyle e, bir defa korse kasları zayıflatıyor. Kasları e, çok istediğimiz bir şey değil, hareketsiz kalması.
Hareket kısıtlaması yapıyor zaten.
Evet, aynen öyle. Korseyi takmadan önce ve çıkardıktan sonra mutlaka egzersiz yapmasını istiyoruz. Korseyi ayakta kullansın ve yatarken çıkarsın istiyoruz. Bu dönemde işte fizik tedaviye de başlıyoruz.
Bu şey için mi? Gündelik hayatta taksın dediniz onu mesela ters bir hareket yapmasın ya da ağrıyı azaltsın amaçlı kullanılan bir şey.
Evet. A- aynen. Ay, aynen öyle, aynen. Ko- kasları kontrol edelim, ağrı yaratan hareketlerden uzaklaşalım şeklinde. Bu, bu süre zarfında fizik tedaviye de başlıyoruz. Fizik tedavide e, yüzeyel ısıtıcı vermiştik zaten, derin ısıtıcı veriyoruz, ultrason gibi. E, kasları iyice yumuş, e, kas spazmını çözüyor, kasları gevşetiyor.
Ha.
Aynı zamanda kan akımını artırarak oradaki tamir sürecini hızlandırıyor. Elektrik akımları veriyoruz, ağrı kesici. Kasları rahatlattıktan sonra traksiyon uyguluyoruz.
Evet.
Çekme. Hafif çekmeler bu disk içerisindeki basıncı azaltıyor, ağrıyı azaltıyor, kas spazmını çözüyor.
Burada uygulamalar da yapacağız aslında. Şimdi fizyoterapistimiz de gelecek de.
Evet, birazdan.
Seymen Hocam özellikle şimdi hemen tekrar cerrahi bir konuya gireyim. Hangi tetkik, tetkikleri istiyorsunuz ve teşhis, hangi teşhisi koyup yani hangi tetkiklerden sonra cerrahi müdahaleye karar veriyorsunuz ve bu süreçte cerrahi müdahalede seçenekleriniz neler?
Ee, şimdi hasta şikayetini biz anamnez diyoruz.
Evet, annemizden sonra
Anamnezinde bunu düşündürecek bir bulgu varsa, ardından yaptığımız muayenede biz e, bel fıtığına yönelik bulgularımız varsa o zaman bir takım tetkikler istiyoruz.
M R mı çekiliyor? Evet. Hı. Varsa. Manyetik rezonans. Evet.
Evet, en sık kullandığımız manyetik rezonans. Ee, ben baş, basitten başlayayım.
Evet.
Direkt grafinin e, disk yapısını göstermede yeri olmadığı için direkt grafi kullanılmıyor.
Direkt.
Manyetik rezonans bizim altın standardımız bel fıtığını göstermede.
Evet.
Ancak bazı durumlarda manyetik rezonans görüntüleme yapamadığımız hastalarda o zaman bel, e, bele yönelik tomografi çekiyoruz.
Tomografi.
E, gerektiği durumlarda da elektrofizyolojik inceleme olan E M G yapılabilir. Bu hastalarda tanıya yönelik.
Evet. Aynen. Burada cerrahi tercih yaptığımızda bu o operasyon eskisinden olup açık bir operasyon mu yoksa invazif işlemlerle mi yapılan daha e, çabuk kişinin ayağa kalkabileceği operasyonlar mı? Bunun da bir cevabını alalım sizden.
E, her bel fıtığı hastası ameliyat olmuyor.
Olmuyor.
E, yapılan e, tedaviye e, dört altı hafta süreyle ameliyat dışı tedaviye yanıt vermeyen hastalara mesela
Bir de ameliyat sonrası uyması gereken kurallar var. Bundan da bahsedelim mi? Sonra uygulamalarımıza geçelim. Evet.
e, tedaviye yanıt vermeyen hastalar, kullanılan ağrı kesiciye rağmen ağrı, günlük yaşamını etkileyen şiddetli ağrısı olan hastalar, e, ayaklarında güçsüzlük başlayan ve ilerleyen hastalar ve son olarak da cauda equina sendromu dediğimiz e, eğer tarzında his kaybı olan, yani baldır iç yüzünde ve genital bölgede his kaybı, idrar ve gayta yapmakta güçlük, kontrolünde güçlük ve şiddetli bel bacak ağrısı olan hastalarda biz ameliyat öneriyoruz.
Evet. Evet.
Ameliyatta bahsettiğiniz gibi eskisi gibi standart diskektomi e, kullanılmıyor.
Evet. Kullanılmıyor. Evet. Eskiden kullanılmıyor.
Minimal invaziv dediğimiz artık çok
Bizim Aşkın Hoca vardı, Profesör Aşkın Karadayı Adana'da. O zamanlar anlatırdı böyle, beyin cerrahi de çok bizim saygı duyduğumuz bir hocamız ama yıllar sonra çok teknoloji gelişti. Ben bile takip ediyorum, inanamıyorum yani. Çok invazif işlemlerle çok daha büyük operasyonlar kısa bir sürede başarılı sonuçlar oluyor.
eskisine göre kıyaslanamayacak oranda küçülmüş durumda e, kesiler.
Durumda.
Yani artık minimal invaziv demek en az vücuda en az zararı vererek ameliyat yapmakla bahsediyoruz. Yani ciltte bir buçuk santimetrelik kesiyle mikroskop altında mikrodiskektomi ameliyatı yapıyoruz.
Evet, küçük.
Ee, normal dokuya en az zararı verdiğimiz için de hastalar normal hayata çok daha kısa sürede dönüyor.
Ama o zaman nelere dikkat edecekler? Şimdi normal hayata döndük, onu alalım hocam, sonra uygulamalara geçelim çünkü.
Normal hayata döndüğü zaman e, bu ilk başta bir kez e, nekaat döneminde birkaç gün dikkat etmesi gerekiyor. Ameliyattan sonra e, hemen ertesi gün ayağa kalkıp yürüyüp kendi işini yapabilir. Birkaç gün içinde normal yaşama dönebilir. Çalışma yaşamına e, çalışmasındaki fiziksel aktiviteye bağlı olarak iki ile altı hafta arasında sürede dönebilir. Dikkat edeceği şeyler, başta zorlayıcı hareketlerden bahsettik. Bu eğilerek ağır kaldırmak başta olmak üzere itip çekmeler, fiziksel zorlayıcı hareketlerden bu süre içinde uzak durması gerekir hastanın.
Bunların örneklerle başlayalım mı hocam? Yani ee, neler var burada?
Evet, neler var? İyi gelecek olan.
E, alalım arkadaşımızı da.
Evet. Evet, şimdi ağrı kesmek için sıcak uygulamalarımızı yaptık, elektroterapimizi uyguladık.
Evet.
Ee,
Evet.
Arkadaşımız gelsin, fizyoterapistimiz gelsin.
Gelsin.
Burada
Merhabalar.
Traksiyonu yap.
izleyicilerimiz böyle canlı canlı görüp hafızalarını almak istiyor teorinin dışında.
Yani bunlar herkesin yapılı, uygulayabileceği değil mi?
Aşağı, aşağı yukarı ama yine de mutlaka herkesin doktoruna sorması gerekiyor.
Evdeki doktoruna sorması lazım.
Gereken şey.
Kabaca egzersizler.
Ama çok zor hareketler değil anladığım kadarıyla.
Hayır hayır, zor hareketler değil.
Biz de gelelim böyle.
Yatalım.
Hı hı.
Önce çok ağrılıyken pelvik tilt egzersizi yapabiliriz. Pelvik tilt e, karın kaslarını güçlendirir. E, izometrik bir egzersizdir. Karnımızı yere bastıralım. Beşe kadar sayalım, gevşeyelim. Evet. Kolay gibi görünüyor ama yapması biraz, evet, evet daha zordur.
Değil. Hı. Hele bir de ameliyatlıysanız falan daha da zor.
Evet, bunun dışında düz bacak kaldırmalarımızı yapalım. Alt karın kaslarını güçlendirmek amaçlı. Diğerini.
Bir nevi bunlar aslında çalışılması gereken normal kişilerin de hareketler olabilir değil mi? Yani güçlendirmek için.
Kesinlikle. Aynen.
Ee,
Sabah belki de yataktan kalkmadan aslında uygulasak bu uygulamaları belki iyi olur değil mi?
Çok iyi olur. İyi olur.
faydası olur.
<laughs> İyi mi olur diye öyle
<laughs> Evet.
Bu hareket nedir?
bakıyorum.
Köprü, bu köprü kalça,
Köprü.
Bele, bele iyi geliyor değil mi bu?
evet, kesinlikle kalça kaslarını güçlendirir.
Evet. Kalçalı be.
Kor kaslarımızı güçlendirdiğimiz zaman sadece belimizi değil, dizimizi ve omuzumuz, omuzlarımızı da kuvvetlendi, e, korumuş oluyoruz.
Hı hı.
Evet.
Vallahi çok iyi yapıyor arkadaş da.
Evet.
<laughs>
<laughs> Fizyoterapist arkadaşımız. Evet. Evet.
Fizyoterapist olunca evet.
Yüzüstü, kedi deve hareketi. Bu, bu da
Ki ben bunu evet.
Ay bu, bu gerçekten ama öyle. Genelde hayvan, evcil hayvanlar da bunu
evet, evet.
Oo yani
esniyorlar sabahları. Benimki de yapıyor.
Bu çok rahat, çok rahatlatıcı bir
süper. Rahatlatıyor bu.
Çıt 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 bütün omuzların açılıyor bunda.
egzersizdir. Evet. Doğru yapıldığında son derece faydalı olur. Bel ağrılı hastalarda da e, süpervizyon eşliğinde yapılan egzersizlerin ağrıyı ciddi azalttığı, bel fıtığını küçülttüğü gösterilmiş. Egzersiz bizim için çok önemli.
Ne kadar yapmalı böyle bir hareketi, kaç kere yapmalı? on kez mi?
Tabii yavaş başlıyoruz.
üç beş, üç beş mi?
beş ile başlıyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş artırıyoruz. on, sonra setler haline yapıyoruz. on on. Sabah akşam yapılmasını özellikle öneriyorum.
Bir anda böyle hemen çok yapalım olmaz.
Hayır. Yok.
Yani ısınaraktan yavaş yavaş.
Mesela bütün Evet, evet. Bir de bütün egzersizleri aynı anda yapmak çok zor. Mesela şimdi bir evet, Süpermen hareketi diyoruz buna.
Oo.
Mesela bunu artık sonlara doğru veriyoruz. Ev
Sonlara doğru.
Denge burada önemli aslında biraz da.
egzersizi olarak veriyoruz. Evet. Kor kas.
Bunlar fitness hareketleri mi diyoruz biz
Evet.
Evet, yapılıyor bunlar.
bunları aslında çalış. Sen yapıyorsundur belki, Özlem daha iyi bilir.
Evet evet. Ben de sık yapıyorum. <laughs>
Evet. Evet.
Burada hangi bölgeler çalışıyor bu harekette? Bacak, sırt, kol,
Bacak, sırt, karın,
Karın.
karın.
karın, kalça.
Evet.
Evet. Burada da e, yataktan kalkma pozisyonunu görüyoruz.
Heh, bu çok önemli.
Bu çok önemli.
Bir daha görebilir miyiz onu?
<coughs> Bunu, bunu lütfen herkes yapsın.
Bir anda kalkıyoruz. Doğru değil o omurilik için.
Hayır. Sırt üstü yatarken yana dönüyoruz.
Yana dönüyoruz. Yandan güç alıp destek alıp kalkıyoruz.
Evet, yandan desteklenerek yavaşça kalkıyoruz ve hemen kalkmıyoruz. Bir, bir süre oturuyoruz. Tansiyonumuz dengeleniyor. Ondan sonra kalkıyoruz.
Ya böyle hop diye bir anda
Ani
Evet, ani.
kendimizi atmıyoruz böyle.
hareketler çok tehlikeli.
Evet. Hepimiz için geçerli bu. Bunu alışkanlık haline getirirsek çok daha iyi olur.
Hocam bu hareketleri ameliyat sonrası mı yapılması gereken hareketler yoksa herkese önerdiğimiz hareketler mi?
Aslında herkese
Yani normal sağlıklı bir insanın da yataktan bu şekilde kalkması son derece doğru değil midir, değil mi?
öneririm. Kesinlikle alışkanlık olması her zaman için iyidir.
E, ameliyat sonrası e, hareketleri de yavaş yavaş başlatarak tedricen artırıyoruz ve en son, evet, en son zor hareketle bitiriyoruz.
Hı hı.
Onları da yapabiliyor.
Tamam, en zor hareket hangisi?
Ee, çapraz,
Ha, en son çapraz hareket.
Çapraz Süperman hareketi.
çapraz onları da.
Kalkmayı da gösterdik. Bir de gündelik hayata ben dahil
Evet, evet,
Şimdi Ali Can da burada Özlemciğim.
oluyorum şu an ev hanımları için. Evet, o Ali Can daha önce programımızın daimi elemanı.
Mesela Ali Can programımızın konuğuydu, daimiydi.
Ee, bir an dayısı da çok sever Ali Can'ı.
Evet.
Şimdi ben bir ev hanımıyım.
Evet.
evet,
Evet.
Yani böyle süslü püslü olmamak gibi eve gidince de ev hanımlığım var hocam. Şimdi mesela ağır kaldırma konusunda bana nasıl yardımcı olacaksınız?
Evet.
Doğru nasıl davranmalıyım, nasıl hareket etmeliyim?
evet.
Mesela burada yavrum oturuyor yerde. Ben de anayım. Bir hareket, ani bir hareket yaparsam belimi incitmekten korkuyorum şu anda.
Ee, direkt eğilmek sakıncalı. Bele binen yük çok artıyor.
Mesela çocuk o anda bir şey yaptı. Aa, şöyle yaparsam bu çıt diye buradan.
Hayır. Aynen. Üzerine binen yük çok fazlalaşacaktır. Bele zarar verirsiniz.
Nasıl?
Onun yerine dizlerden bükerek vücudunuza yakın bir şekilde kaldırıp, evet, buyurun.
Şimdi Ali Can ağlıyor. Ben geldim.
Evet, aldınız, vücudunuza yakın bir şekilde kaldırıyorsunuz.
Vücuduma yakın bir şekilde Ali Can'ı aldım.
Evet ve bu şekilde kalkıyorsunuz.
Böyle güzel oldu değil mi?
Harika. Harika. Bebek için de iyi, sizin için de çok iyi.
Tamam. Şimdi mesela şey, e, evdeki eşyalar ağırlık.
Evet, aynı şekilde eğilerek kaldırmak son derece sakıncalı. Bele binen yük çok fazla oluyor.
Onu da mı öyle?
Evet.
Ali Can'ı şöyle oturtayım, onu da kaldırayım, sepeti kaldırayım.
Evet. Evet.
Mesela burada gene deminki gibi mi hocam?
Hafifçe eğilip, evet, şey, vücudunuza biraz daha yakın olmasını.
Aynen.
Evet, evet, aynen öyle.
Ha, şöyle daha çok yaklaşık.
Evet, bu şekilde.
Alıyorum. Kibar kibar.
Süper.
Peki çamaşır asacağız yükseğe. O, o harekete, o hareket nasıl?
Evet, bak o da sıkıntı.
Onda da böyle hop mu yoksa onda bir kuralı var mı?
Yani çok yükseğe çamaşır asılmasını çok önermiyoruz açıkçası.
Ha, evet, evet.
Aş- aşağıdan
Genelde
Sandalyede oturmayı da göstereyim.
e, sermemiz daha iyi olur.
daha e,
Yukarıya doğru e, e, uzanmak sıkıntı verebilir.
sıkıntı verebilir boyna.
Boyna, sırta. Çok önermiyoruz.
Nasıl o hareketi e, ş, ş, teknik olarak daha kalp hizasında ergonomi.
Daha çok böyle e, çamaşır askılarını aşağıya indirmeyi tercih ediyoruz. Ergonomi. Biraz da ev bize uymalı. Her zaman biz eve uymayacağız.
Hocam bir de sandalyede oturma da önemli değil mi?
Evet.
Yani hepimiz içerisinde aslında bazen kambur duruşlarla, ters duruş bozukluklarıyla da sağlık sorunlarına sebep oluyor.
Çok önemli. Evet. Evet. Evet.
Sandalye alalım buraya, ona bir bakalım.
Tamam Muratcığım, hemen alalım sandalyeyi. Bir de o da çok önemli bir şey, doğru oturma.
Evet.
Şunu şöyle gösterelim.
Evet.
Mesela evdeyim, oturuyorum yemek masası ya da çalışma masası çalışacağım.
Evet. Çalışma masası. Evet.
Mesela hocam şimdi şöyle.
Evet, çok önemli. Bir defa sırtınız tamamen arkaya dayanacak.
Ha.
Tam olarak getirecek.
Böyle olunca kambur oluyorsun çünkü.
Evet, sırt, sırtınızı destekleyeceksiniz.
Destekleyeceğim hocam.
Ayaklar yere tam olarak basacak.
Tam olarak basacak hocam.
Şimdi tam olarak bastığında belinizde evet küçük bir boşluk hissedeceksiniz.
Sırta yastık.
O rahatsız edicidir.
Onu benim babaannem hep sırtına yastık koyar. O yani yaşlılar daha çok koyuyor aslında ama.
Aynen oraya, çok doğru. Oraya küçük bir minik bir yastıkla destekleyeceğiz.
Boşluk oluyor çünkü orası.
O boşluğu desteklediğimiz zaman sırtımız son derece rahat eder.
Bel boşluğu.
Yorulmazsınız, kendinizi bırakmazsınız bu şekilde.
Tamam, bunu bütün oturduğumuz sandalyeler için geçerli.
Evet, kesinlikle ofis sandalyelerinde, ev sandalyelerinde tamamen geçerli.
Peki sandalyeden kalkmak? Sandalyeden kalkmayı da vardı, ani hareket bir şey söylemiştim.
Kalk, kalkarken de yavaşça kalkacaksınız, birdenbire değil.
Değil.
Evet, yavaşça kalktığınızda sıkıntı olmaz.
Şöyle. Yumuşak, yumuşak yani.
Peki gündelik ortamda, ofiste filan sandalyede oturuyoruz, bilgisayarda, işte çocuklarımız telefonda. Orada bir Şekil olarak böyle karşıya mı almak lazım yoksa hep eğilerek filan? O da zararlı herhalde. Yani.
Hocam gel, şöyle gelin.
Gel, gel biz tekrar buyuralım, evet.
Pardon. Evet, ofis ortamında oturmayı yine aynı şekilde sırtımızı dayayarak, bel yastığını, bel boşluğunu doldurarak yapmayı tercih edelim. Bir de eğer mümkünse ayak altına bir yükselti koyarsak, dizler kalçalardan bir miktar yukarıda olursa o zaman e, oturur pozisyonda cenin pozisyonu oluyor ki belin en rahat ettiği pozisyon budur.
Evet. Bunlardan sonuç alamazsak hocam, Seymen hocam, cerrahi müdahale gerek kalıyor. Bu cerrahi müdahale yaklaşımda kişilere göre yaş aralığı nelere dikkat ediyorsunuz? Yani ameliyat edeceğiniz hastada özellikle dikkat ettiğiniz neler var?
Ee,
Hastalıkları var mı geçmişte? Yaşı önemli mi? Kilosu önemli mi?
tabii ki yaşı önemli ama günümüz teknolojisinde anestezi teknikleri o kadar gelişti ki her yer, her yaş grubuna çok daha yaşlısına yapabilirsiniz.
Yaşlı yetmiş yaşındaki bir kişiye de operasyon yapılabiliyor. Yapılabiliyor.
Tabii ki seksen, doksan artık, evet ama yetmiş artık yaşlı değil.
Ya çünkü bazen hocam ameliyat riskli diyorlar ya, çok yaş değil tabii ki.
Genç, orta yaş oldu yetmiş yaş.
Evet, yetmiş artık yaşlı değil. Çok daha yaşlı insanlara omurga cerrahisi yapılabilir.
Omurga cerrahisi yapılabiliyor.
Tabii ki yandaş hastalıkları önemlidir.
Hı hı.
Kullandığı ilaçlar önemlidir. Bunlar için ameliyat öncesinde bir takım tetkikler yapılıp bu riskler ortaya konuyor. Ee, ama ameliyat yapılamaz durumlar çok çok nadirdir artık. Çünkü anestezi teknikleri de bizim ameliyat tekniklerimiz gibi onlar da çok gelişti.
Gerçekten çok iyi bir ekipsiniz. Diğer arkadaşımız da vardı geçen programda.
Evet, gerçekten enerji de çok iyi. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Çok güzel.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık hocam.
Çok güzel bilgiler aldık. Tekrar bekleriz sizi.
Çok sağ olun.
Teşekkür
Evet, bize sohbetimizi ortodonti uzmanı Doktor Abdullah Ekizer'le devam edelim.
İyi günler.
Hadi bakalım.